İddia. Müddei, Bediüzzaman'ın aşağıdaki sözlerini gerekçe göstererek ona tekrar etmekte haya ettiğimiz ağır bir üslupla hakaretler ederek saldırmaktadır. Sonra ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var ne cehennem korkusu. Cemiyetin yirmi beş milyon Türk cemiyetinin imanı namına bir Said değil bin Said feda olsun. Cevabımız: Bediüzzaman'ın sözlerini anlamak bir ufuk meselesidir. İmam Gazali'nin özetle belirttiği gibi bir çocuk oyuncak bebeklerle oynamayı evlenme heyecanında olan bir adamın haline tercih eder. Keza mal mülke düşkün olanların nazarında mal mülkü feda edip makam peşinde koşanların akıldan nasipleri yoktur. Aynen bunun gibi tacını tahtını, malını mülkünü Allah yolunda terk edenler ehli dünya nazarında tek kelimeyle delidirler. Zira bunlar birer seviye işidir. Bir alt seviyede olanlar üst seviyedekileri anlayamaz ve tenkit ederler. Şimdi dünyanın şan şöhretini kalbinden atamayanların Bediüzzaman Hazretleri gibi dini için ahiretini bile feda etmeye hazır olduğunu söyleyen nurani bir zatın sözlerini anlamamaları normal olarak kabul edilmelidir. Dünya perestler İbrahim Ethem Hazretlerinin Allah rızası için tacını tahtını bırakmasına akıl erdiremedikleri gibi nefisperestler de Bediüzzaman Hazretlerinin Allah rızası için icap ederse onun dinine hizmet etmek, kitabını baş tacı yapmak yolunda ahiretini feda edebileceğine asla akıl erdiremezler. İtirazcının günah ve isyanlardan ötürü cehenneme girmekle Kur'an'ın yeryüzüne hakim olması durumunda cehenneme gitse bile gam yemeyeceğini söyleyen bir iman meşalesinin bu konudaki sözlerinin farkını anlayamaması, gerçekten iman şuurundan yoksulluğun verdiği yoksulluğun boyutlarını göstermesi bakımından çok manidardır. Hadiste ifade edildiği gibi, şehit olan kişi dünyaya dönüp bir daha öldürülmeyi temenni eder. Bu temennisinin sebebi müşahede ettiği şehitliğin büyük sevabıdır. Şehitlik derecesinin mahiyetinden habersiz olan kimselerin onun tekrar tekrar öldürülmeyi istemesini anlaması mümkün değildir.
Salih kullarıma hiçbir gözün görmediği ve hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir beşerin kalbine gelmeyen şeyleri hazırladım. Bu lezzetlerin bazısı kalbinin saflığı ve temizliği zirveye varmış kimseler için daha dünyadayken verilmiştir. Ve bunun içinde bazıları şöyle demiştir. Ben ya Rab, ya Allah diye çağırıyorum ve görüyorum ki bu kalbimin üzerine dağlardan daha ağır geliyor. Zira çağırmak ancak perdenin arkasından olur. Acaba yanında oturan uzakmış gibi çağıran birini hiç gördün mü? Bunun için bazıları der ki, kişi bu ilimde zirveye vardığında halk ona taşlar atar. Yani onun konuşması halkın akıllarının hududunu aşar. Bu bakımdan bütün ariflerin maksadı Allah'ın visali ve mülakatıdır. Evet, sadece budur. Nasıl ki çocuk oyuncak bebeği bırakıp evlenmeye çalışan bir erkeğin haline gülüyorsa, aynen bunun gibi baş olma peşinde koşanlar da baş olmayı terk edip Allah'ın marifetiyle meşgul olanın haline gülerler. Ariflerse derler ki, eğer siz bize gülerseniz muhakkak ki biz de bir gün gelir sizinle alay edip güleriz ve bunu yakında bileceksiniz.